Gökhan, sen ne iş yapıyorsun?
Vallahi orası muamma. Bana bile söylemedi.
Yardım kuruluşlarında çalışıyorum ben. Yani şu sıralar boştayım ama bir 10 gün sonra Afrika'ya gideceğim.
Ya gerçekten mi? Ya keşke ben de gelsem, fotoğraf çekerdim.
O fotoğraf var ya, Ada çekti.
Ya bravo, çok başarılı.
Modelim iyi olunca tabii.
Yekta Harmanlı.
Tanıyor musun?
Ya. Yani işte Ebru bahsediyor sıkça.
Mert gelmiştir. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi geç içeri.
İyi akşamlar.
Hoş geldin Mert.
Merhabalar.
Selam Gökhan.
Mert, memnun oldum.
Mert de Yekta Bey'in asistanı bu arada.
Ya desenize Yekta Harmanlı'yı tanımayan bir tek ben varım herhalde.
Ya bence hemen tanışmalısınız zaten.
E hadi bir şeyler hazırlayalım. Benim karnım acıktı.
Tamam.
Sevgili misiniz?
Yok ama olacağız.
Vallahi işin zor.
Neden?
Yani 2 gündür buradayım. Adanın ağzından Yekta ismi düşmüyor.
Evet, bir hayranlığı var.
Ya hiç rahatsız olmuyor musun ha?
Yani evini, işini, her şeyi o ayarlıyor ama...
Desene. O da benim gibi kendini yardıma adamış.
Neden 4 servis açtın? İdil Hanım da bizde yiyecek.
Çocuklar yatana kadar kalmasına gerek yok. Geç olmadan evine gitsin. Sonra araç zor bulur.
İdil burada kalıyor.
Nasıl? Burada mı kalıyor?
Evet. Yatılı olarak işe aldım. Şimdi lütfen bir servis açar mısın?
Meyve kestim anne.
Neden gelmiş bu Aylin lokantaya? Niye konuşmamış seninle?
Ne bileyim oğlum. Ya ben de ne düşüneceğimi şaşırdım.
Sen yine şanslısın anneciğim. Bu kadarını bilip bu kadarını soruyorsun.
Bunların evliliği nasıl bir evlilik Yılmaz?
Bak anacığım, ben sana her şeyi baştan anlatacağım. Ama üzülmek yok, söz mü?
Yılmaz, korkutma beni.
Kork anacığım. Ama korkunun ecele faydası da yok. Senin bunları öğrenmen lazım. Tansiyon hapını aldın mı sabah?
Uyuyup uyanacağım, babam gelecek.
Seni alıp giderlerse çok sevinirim.
İyidir. Ben gidince sen burada mı kalacaksın?
Kimse bir yere gitmiyor Duru'cum.
Ben gideceğim. Babam beni alacak değil mi hala?
Bunları yarın konuşuruz canım.
Doydum.
Ne diyecektin Duru'cum?
Ha?
Efendim?
Efendim.
Ne diyecektin masadan kalkarken?
Müsaadenizle afiyet olsun.
Sana da afiyet olsun kızım.
Ellerini yıka, dişlerini fırçalamayı unutma.
Sen de benimle gel.
Ben ilgilenirim.
Hayır. 3 haftadır çocukları İdil Hanım yatırıyor. Düzenin bozulmasını istemiyorum. Oğlum, karnını doyurduysan sen de çıkabilirsin.
Afiyet olsun.
Şimdi de bu şekilde mi yıldıracaksın beni? Anneliğimi elimden alarak mı?
Bence sen yarını düşün. Bakalım kızın senin anneliğini kabul edecek mi?
Şimdi bu Aylin oğlumdan çocuğunu mu kaçırmış?
Öyle olmuş anacığım. Ama iyi tarafından bak. Bir de kız torunun oldu şimdi. Güzel de maşallah. Akıllı da. İsmi Duru. Duru kız.
Bu nasıl iş oğlum?
Bence abimin de suçu vardır. Biliyorsun ne kadar zor bir insan olduğunu. Kuralcı. Kindar. Bak. Seni hala cezalandırıyor. Kim bilir karısıyla derdini.
Tamam. Aylin çocuklarını alıp gitse. Ne bileyim ya da tek başına kaçıp gitse. Yekta'dan kaçtı gitti diyeceğim. İnsan çocuğunu nasıl başkasına verir? Yılmaz, sakın bu çocuk.
Yok anacığım yok. Abim test yaptırdı. Kız onun.
E peki o zaman niye böyle bir yalan?
Bir tane atlattın.
Beceriksiz. Kuru.
Allah Allah.
Beceriksiz kuru.
Benim adım Duru.
Kurudur o kuru.
Yeter.
Sus.
Kuru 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 kuru.
Kapatın oraya gelirsen mahvederim seni.
Barışın.
Ne oluyor ya? Niye bağırıyorsunuz?
Hala ya, ona bir şey söyle. Benimle dalga geçiyor, kuru diyor.
Siz de buna izin mi veriyorsunuz?
Ben Kaan'a söyledim ama yapmıyor, dinlemiyor, anlamıyor.
Anlamaması normal tabii. Doğru dürüst Türkçe konuşamadığınız için.
Anne süpersin ya.
Siz çıkın, ben hallederim.
İyi geceler çocuklar.
Hadi anneciğim yat, hadi. Gel kızım.
Buldum. Kan, soğan, kan, soğan, kan, soğan, kan,
Anne sustur şunu.
Tamam canım, hadi kızım yat, hadi.
soğan, kan, soğan, kan, kan, soğan.
Hadi. Yat bakayım. Of oğlum, yapma Kaan. Al bakayım şunu. Yat. Hadi kızım sen de.
Film taktım. İzler miyiz?
Benimle dalga geçiyor.
Kim?
Aylin Türkçe bilmiyor.
Öyle mi? O zaman şu filmi altyazısız seyredelim.
Ya nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun? Ya karını bir gün benim kim olduğunu öğrenirse?
Zamanı gelince öğrenecek.
Am I ready?
Otursana.
Window seat. Why?
Ya her dakika gözü üstümde. Ben buna alışık değilim. Yıllardır yalnız yaşıyorum.
Bence gayet iyi idare ediyorsun. Aylin sana hiçbir zaman saygısızlık yapamaz. Buna izin vermem.
Siz ne zamandır tanıyorsunuz birbirinizi?
Ben yeni geldim zaten. Almanya'da yaşıyordum.
Yalnız mı?
Yok. Babamla birlikteydik.
O orada kaldı herhalde.
Babası ölmüş. Trafik kazası.
Ya çok affedersin. Seni üzmek istememiştim.
Dışarı çıkmak ister misin? Çok güzel bir yer biliyorum. Yemekleri falan çok güzel.
Yok ya. Ya yarın sabah erken kalkacağım. Doğum var.
Aslında evde de eğlenebiliriz.
Nasıl?
He's a great actor.
<laughs> Yeah.
Film mi izliyorsunuz?
Evet. Yarın bizi zor bir gün bekliyor. O yüzden biraz kafamız dağılsın istedim. Aa pardon. Ben senin İngilizce bilmediğini unutmuşum. Filmi İngiltere'den almıştım da altyazısı yok maalesef.
Başka film izleyelim isterseniz.
Hiç gerek yok. Ben bu filmi daha önce Türkçe altyazılı olarak seyrettim.
Ya ben çocukken oynuyordum bunları. Yani biraz saçma olmuyor mu şimdi bu?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben ilk kez oynuyorum.
Ya sen zaten iyi aile çocuğusun belli.
Hadi başlıyoruz. Çeviriyorum. Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Şu meşhur soruyu sorsana. Baba sen ne iş yapıyorsun ya?
Efendim?
Gökhan, Aylin ben. Aylin Armanlı.
Bir saniye. Kalabalıktaydım ya, kusura bakma. Dinliyorum seni. Nasılsın Aylin?
İyi, bugün hastaneden çıktım ben.
Süper. Peki evde durumlar nasıl?
Zorlu yani her zamanki gibi. Ben aslında seni Zahide anne için rahatsız etmiştim.
Siz görüştünüz mü tekrar? Peki yani söyledin mi kim olduğunu?
Yok, fırsatım olmadı. Aslında beni tamamen yanlış anladı. Yani benim bir şekilde ona kendim açıklamam lazım. Nasıl ulaşacağımı bilmiyorum. Sende telefonu var mı?
Yani aslında lokantadan ulaşabilirim ama istersen şöyle yapalım. Önce ben bir görüşeyim, kendisine anlatayım durumu. Sonra seninle haberleşelim, olur mu?
Tamam, öyle yapalım.
Hoşça kal.
Bir sorun mu var?
Yo.
Evet. Cevabını bekliyoruz.
Ha, mesleğim. Ya bu zamana kadar söylemedim çünkü söyleyince insanlar biraz tedirgin oluyorlar. Yani hep böyle oldu.
Niye? Polis falan mısın?
Yok. Psikiyatristim ben.
Ebru, dört tarafımızı doktorlar çevirmiş. Baksana.
Bence mahsuru yok. Beyaz önlükler hep ilgimi çekmiştir.
Yalnız ben pek, ya hatta hiç önlük giymem.
Vallahi güzel söyledin. Ben de hiç giymem.
Benim beğendiğim doktor giyiyor ama. Hem de çok yakışıyor.
Çok güzel bir filmdi. Size iyi geceler.
İyi geceler.
Havuzun arkasındaki odada mı kalıyor?
Evet. Diğer odalar küçük. Rahat edemeyeceğini söyledim. Zaten daha büyük bir ev bakıyorum.
Öyle mi?
Evet. Artık kocaman bir aile olduk. Çocukların ayrı odalarda kalmasını istiyorum. İdil Hanım'ın da.
Ha, burada kalıcı yani.
Aylin. Seninle ilgili öyle soru işaretleri var ki kafamda. Bunları gidermedikçe İdil hep burada kalacak.